I got a crick in my neck, limp in my step, cramping in my muscles every time I try to play.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş. Arkadaşlar bu sefer öteki bir, yani başka bir çardayım. Arkadaşımın çarındayım arkadaşlar. Şöyle bir savaş yapalım arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar böyle arkadaşımın çarlarına gireceğim. Ne ya? Celle diye biri geldi arkadaşlar. Yui klanından. Şöyle bol şans dileyelim. Arkadaşlar 3 silahşör atacağım ben. 3 silahşör işe yarıyor çünkü. Aldık zaten bunu. Bunu çok güzel vuruyor hatta. Kaleye vurmayacak bile. Sonra arkadaşlar şöyle büyücü atalım önlerine. Bir tane de öfke. İşe yarıyorlar yani. Aldık bile o kuleyi yani. Yani arkadaşlar bakın çok güzel bir atak. Bence siz de böyle yapabilirsiniz. Ama bu dev iskeletin gelmesi bizi biraz etkiledi. Bu arada biraz kastı. Aa tamamdır, çok güzel. Dur. Şimdi ne salalım? Yani Prensler vs benimki 3 tane. Yani arkadaşım 2. Aldık zaten. Bir tane vursa hadi tamam, bir tane vurdu. O bizim için avantaj oldu. Arkadaşlar şimdi Kıvılcım yine bunu yapacaktım. 8. Hadi bir tane vursun abi. Vursun. Bir tane vursun. Sadece bir tane. Aa, iki tane. Hayır. Hayır ya. Gitti ya. Hayır ya. Aa, ben de büyücü sandım. Ya hepsi gitti ya. Neyse. Arkadaşlar. O zaman biz şöyle atağımızı yapalım arkadaşlar. Kıvılcım arkası Valkür, arkası cadı. Güzel bir atak oldu. Şöyle salalım. Aha bunu da saldı. Yalnız biraz kasıyor. Sol taraftan da Kıvılcım, Valkür. Abi de öfke. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Hayır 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 hayır. Onu atması çok çok kötü oldu. Bu arada internet çok az çekiyor. Çıldırıyorum şu an. Vur, helal olsun. Helal olsun. Arkadaşlar inanılmaz bir görüntü şu anda biraz internet yani yokluyor sanki. Atalım şunu.
Of. Fazla vurmadan da bug'a girdi. At büyücüyü. At valkürü. Arkadaşlar elime öne geçirse atıyor. At öfkeyi de anasını satayım. Arkadaşlar kasıyor, özür dilerim bunun için. Yani 3 silahları atacağım ben. Başka şansım yok. Veya kırmızı atalım. Vur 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 vur. Ah be abim ya, ah be abim. O zaman böyle bir atak yapacağız. 3 silahşörü salsam avantaj. 3 silahşörü koy. Bir öfke at. İkisi alır ya. Nasıl düşünemedim sahi. Arkadaşlar adam vermeyecek. Öyle gözüküyor. Adam vermiyor. Adam vermedi arkadaşlar. Almıştık ama. Neyse. Arkadaşlar bir dahaki sefer artık. Sonra. Şöyle arkadaşlar o zaman başka bir taktik deneyelim. Başka bunda ne varmış? Bakalım başka o, madenci varmış. Madenci kullanalım. Neyin yerine madenci? Bunun yerine kullanalım. Valkyrie yerine. Prens'in yerine de mezarlık vardı. Lan mezarlık yok sanki. Ben bilmiyorum yani. Yok aynen. Tam PK kaç 2000 istiyor. Bir de Tomruğu kullanalım arkadaşlar. Tomruğu da hem 2 iksir arkadaşlar. Cadının yerine büyücünün yerine kullanalım. Bir savaş daha yapalım arkadaşlar. Şöyle bol şans diyelim. Neymiş? Dario Pro isimli arkadaşımız. Los Mini Paquero. Abi ne yaptın sen? Roman mı yazdın ya? Kıvılcım hata yapacağım arkadaşlar. Kıvılcım attım. 7 iksir olmasını bekleyeceğim. Şimdi şöyle bir at yapalım. Tomruğu atalım. Tamam, çok güzel etkiledik. Şöyle madenciyi salalım. Madenci arkadaşlar öfke öfke öfke. Hayır. Tamam güzel o vurdu vurdu. Tamam arkadaşlar. Madenciyi oraya attık, iyi oldu. Bu arada Clash of Clans gelmiş. Bunu nasıl alabiliriz? Bunu prensle. O iki tane kurdu. Adamda ayna var. Tamam şöyle prens salalım diyeceğim de korktum da. Bu silahşörü salalım. Yok silahşörü.
Vurduğu zaman arkadaşlar çok fena vuruyor yani. Öyle baksanıza. Sol taraftan şöyle prens salalım. Tomruğu elinde bekletelim. Attım gitti Tomruğu Kamil gibi. Ama olmadı. Yavru ejderhayı salalım. İki kuleyi de alabiliriz. 5, 6, 3, 4, 5 olmasını bekleyeceğim. Madenciyi salacağım. Tamam. Madenci 2. Aldım. 2, 5, 5, 4, 3. Arkadaşlar ben bu arada kıvılcımı gösterdim mi? Göstermedim aynen. Kıvılcımı açalım yavaştan. Adamlar iskelet ordusu olabilir. Kıvılcımı arkadan salalım. Ne olur ne olmaz. Adam etkili geliyor. Arkadaşım etkili al, başka yerden salma. Abi. Kamil gibi attım hepsini. Abi iki kuleyi birden alalım. Arkadaşlar iki kuleyi birden. İki kıvılcım ata. Bam. Bu da vursun bam. O da vursun bam. Çok güzel bir savaştı arkadaşlar. Artı 30 kupa verdi. Sonra taş sandığımızı açalım şöyle arkadaşlar. 384 tane altın verdi. 2 tane taş verdi. 11 tane çarpma verdi. 5 tane ondan verdi. Neyse. Biraz kötü ama olsun arkadaşlar. 1948. Abi bir dakika arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, videodayım kanka. Arkadaşlar bunun kanka profiline bakalım. Abo. Ha, buna mezarlık var. Arkadaşlar bundaymış o mezarlık. Arkadaşlar şöyle arkadaşıma dostluk savaşı atsam mı diyorum. Burada biraz kastı. Aynen. Niye kastı ya? İnternet kasmış. Kanka gel yazayım. Atalım şöyle dostluk savaşımızı. Gelsin arkadaşımızla yapalım bakalım.
Bekleyelim. Bunda iki tane çağrı var. Yani hadi. Ne gelmiyor? Arkadaşlar videoyu durdurayım ben. Arkadaşlar o zaman bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Umarım keyif almışsınızdır.